Değerli dostlar, biz evinin manzarası bozulacak diye Boğaz Köprüsü'ne karşı çıkan, bunu da elinin altındaki medya ile solcu bir protestoya dönüştürenleri de bu ülkede tanıdık. Gayet iyi biliyoruz. O günler artık geride kalmıştır. Planı olan, projesi olan, politikası olan milletin huzuruna çıkar, kendisini millete anlatır, yetkiyi de sadece sandıktan ve sadece milletten alır. Değerli arkadaşlarım, Taksim Gezi Parkı ile ilgili olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve İstanbul Valimiz dün gerekli açıklamaları yaptılar. Asılsız iddiaların tümüne cevap verildi. Şimdi ben burada kısa bir teknik bilgi de sizlere vermek istiyorum. Bu yayalaştırma projesinde araçlar ne oluyor? Gümüşsuyu'ndan geliyorsunuz. Biliyorsunuz Ceylan Otel'e doğru giderken o bölüm, yani A K M'nin önünden giden Mete Caddesi, orada araçlar bir defa yerin altına alınacak. Şu andaki çalışma kapsamında henüz daha bu başlamadı. Orası da olacak. Bir diğeri Elmadağ'dan gelen Cumhuriyet Caddesi, bunun altından araçlar alınıyor ve Tarlabaşı'na buradan geçiş sağlanacak. Ve aynı şekilde ta Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne varıncaya kadar o bölgede araçlar yerin altına alınmış olacak. Yani biz Taksim Meydanı'nda artık şu andaki gibi araç görmeyeceğiz. Sadece orada benim halkım dolaşacak. Çoluğuyla çocuğuyla dolaşacak. Şimdi diyorlar ki orada A V M yapılacak. Değerli arkadaşlar, şunu açık söylüyorum. Topçu Kışlası yapıldığı zaman bunun giriş katı altı ister A V M yapılabilir veyahut da bir şehir müzesi yapılabilir. Ama burada henüz atılmış, verilmiş bir adım veya karar kesin olarak yok. İstiklal Caddesi'nden geliyorsunuz, orada böyle bir alışveriş yapma imkanı bulabilirsiniz. Şu anda Cumhuriyet Caddesi'ne bakan yanında Gezi Parkı'nın dükkanları yok mu? Halı mağazaları yok mu? Büfeler yok mu? yirmiyi aşkın orada şu anda dükkanlar var. Niye bu adamlar acaba bunlara isyan etmiyor? Niye bunlarla ilgili bir rahatsızlık duymuyorlar? Ama bu olmazsa olmaz değil. Belki burada biz bir şehir müzesi de yapabiliriz. Ki bizim ilk düşüncemiz Divan Oteli tarafındaki bölümü şehir müzesi olarak düşünebiliriz. Veya bu tarafı düşünebiliriz. Ama bunlar nihai kararlar değil. Ve sadece bunu adeta binanın tamamı A V M oluyormuş falan, böyle bir şey de söz konusu değil. Böyle bir şey de söz konusu değil. Bizim İstanbul'da şu anda ciddi manada bir defa otele ihtiyacımız var. Ciddi manada. Ve şu anda uluslararası birçok toplantıları yapabilecek otel bulamıyoruz. Rezidans noktasında aynı şekilde. Türkiye büyük oynuyor. Türkiye artık güçlü bir ülke, güçlü bir millet. E bunu biz her yerde her şeyiyle ortaya koymalıyız. Adam çıkmış konuşuyor. Diyor ki efendim diyor burası diyor Central Park olmalı. Sorsan ya Central Park kaç dönümdür veya kaç hektardır? İnanın bilmez. Her önüne gelen, her ağzı olan konuşuyor. Ama burada böyle bir şey zaten söz konusu değil. Ama biz yanı başındaki Yıldız Parkı'nı göremeyen, Emirgan Korusu'nu göremeyen zavallılarla bu ülkede söz düellosuna mı gireceğiz? Efendim diyor Hidiv Kasrı diyor Anadolu yakasında olmaz. Ya olur veya olmaz. Yani yok demeyelim, bir şeyler buralarda var ve bunları biz ihya ettik, abad ettik. Daha da ileri olacak. İşte bu yayalaştırma projeleriyle bunlar inşallah farklı bir şekilde şehrin merkezinde meydanlarımızı oluşturacak. Ama bu eylemlerin derhal sona erdirilmesini, Taksim'de esnafa, yayalara, ziyaretçilere daha fazla zarar verilmemesini ben eylemcilerden rica ediyorum. Bakın yıllardır Galatasaray Lisesi'nin önünde toplan, Taksim Meydanı'na kadar yürü. İstiklal Caddesi'nde mağazası olanlar var mı yok mu aramızda bilmiyorum. Arkadaşlar, acaba orada mağaza sahibi olan bir insan bu tablodan memnun olabilir mi? Her an tehdit altında. Her an korku altında. Çünkü oraya müşteri bile doğru dürüst gelmez. Böyle yürüyüşleri gördüğü zaman, hele bir iki de böyle abuk sabuk hareket olduğu zaman vatandaş bu tür yerlerden kaçar. Çünkü sükun, güven, bunlar önemli şeyler. Bu olmadığı zaman orada siz ticareti de göremezsiniz. Bu tür çeşitli ekonomik hareketleri de göremezsiniz. Ben samimi duygularla oraya gelen ancak illegal örgütlerin istismarına maruz kalan tüm vatandaşlarımın sadece güvenilir kaynaklara itibar etmelerini diliyor ve arzuluyorum.
Özellikle muhalefet partilerine çatışmayı, öfkeyi, nefreti kışkırtan, gerilimi tırmandıran, şiddeti teşvik eden kışkırtıcı söylem ve tavırlardan uzak durması çağrısı yapıyorum. Çok değerli ihracatçılar, değerli dostlarım, özellikle ben ana muhalefetin genel başkanına sesleniyorum. Bak şu anda bu akşam için kendisi Kadıköy'de miting yapma kararı vermiş. Hakkındır, yapabilirsin, problem değil. Fakat o mitingde eğer tahrik ifadeleri kullanacak olursan bilesin ki bu millet seni hiçbir zaman affetmez. Ve etrafınızda toparladığınız bazı uç, aşırı takımlarla yaptığınız bu tür toplantılar bir şey kazandırmaz. Eğer olay miting yapmaksa, eğer bu noktada toplumsal hareketse, yani ben kalkarım, onun yirmi topladığı yerde iki yüz bin toplarım. Onun yüz bin topladığı yerde ben partim olarak bir milyon insan toplarım. Bizim böyle bir sıkıntımız yok. Ama işi buraya getirmesinler. Ve biz bu işi tamamıyla özgürlükler temelinde ele alarak ve burada ne düşündüğümüzü seçim öncesi ilan ettiğimiz gibi bizler seçim öncesi ilan ettiğimiz Taksim projemizi şu anda uygulamaya koyduk. Ve bunu yapıyoruz ve yapacağız. Çünkü bu halkımıza bizim bir sözümüzdür. A V M ile A K M ile ilgili atacağımız adım, aynı şekilde Gezi Parkı'nda atacağımız bu adım, yayalaştırma, bütünüyle bu meydan inanıyorum ki İstanbul'u dünyaya çok daha farklı tanıtacaktır. Ve şunu da bilmemiz lazım. İlla değerli arkadaşlarım, bizim kalkıp bu tür eylemlerde bunlarla görüşün. E görüşelim. Ama bunlar kim? Ne yazık ki bunu benim vatandaşım biliyor mu? Bir bakıyorsunuz ki altından çok karanlık şeyler çıkıyor. Teröre bulaşmış, terörün içinde olmuş ve bunlar istihbari bilgiler içerisine girmiş insan tipleri de bunların içinde var. Tabii onlar birbirlerini iyi tanımıyorlar. Ve bu tür eylemleri yapmak suretiyle de herkes zannediyor ki bu safiyane olmuş bir şey.
Ve medya desteğini bu tür safiyane davranıyormuş havasında olanlar da yanlarında görünce onlar da farklı bir biber gazı sıkıyorlar. Nereye? Bu topluma. Çok değerli ihracatçılar, değerli dostlarım. Tabii böyle bir farklı genel kurulda bizler ekonomi ağırlıklı bu işi götürmek isterdik. Ama sizler çözüm sürecine verdiğiniz desteklerle bir defa ülke geneline yatırımlarınızı, ülke geneline ekonomide atacağımız adımları yaydınız. Hedef yüz elli sekiz. Ama ben diyorum ki bu yetmez. İnşallah biz yüz altmış milyar doları yakalamalıyız.